Merhaba arkadaşlar, seri içeriklere tekrardan geri döndüm. Ee, bugün sizlere para kazandırma videosu çek-, çekmeye karar verdim. Ve yeni s-, açılan sistem bana çok güzel geldi. Her şeyi takır takır işliyor ve ilk günkü online'ı da iyiydi. Ee, onu tanıtacağım bugün sizlere. Oradan nasıl para kazanırız? Direkt girelim arkadaşlar. Öncelikle zaten açıklamaya linki bırakacağım. Sizler de buraya kayıt olarak hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Öncelikle kullanıcı adı, e-posta adresi, e-posta tekrarı, şifre, şifre tekrarı, cinsiyet, ülke derken bunları zaten biliyorsunuz. Göndere basarsınız, kayıt olur. Girişe basıyoruz arkadaşlar. Ee, kaydedelim. Arkadaşlar öncelikle buradan otomatik videodur, görevdir. Her türlü para kazanabilirsiniz. Örnek görevleri söyleyeyim. Açıklamadaki videoyu indir paylaş, altı yüz elli jeton kazan. Burada kazanma oranı da güzel. Ee, dört bin, dört bin beş yüz jetona bir lira vermekte. Ee, bir günde zaten on yirmi lira kasabilirsiniz böyle etkinlik yaparak. Görevlerde zaten onun daha güzelini göster-, güzelliği. Arkadaşlar öncelikle otomatik videoyu izleye gelelim. Biraz etkinlik yapacağım. Tabi size göstermelik olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada zaten yüz otuz saniye yazıyor ve bu saniye hızlı bir şekilde geçiyor. Ee, yapacağınız şey ne olur? Günlük zaten bunlar sürekli yenilendiği için rahat rahat kasabileceksiniz. Arkadaşlar gece açarsınız, arka planda açık kalır burası. Ee, bitirir. beş on lira kazanırsınız günlük sadece buradan. Diğer bölümleri saymıyorum zaten, o bölümlerden de hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Tabii bu sistemde alışverişi de göstereceğim. Fiyatlar, fiyatlar aşırı ucuz. Açılışı özel çok ucuz fiyatlarda satış yapıyorlar. Onları da göstereceğim sizlere. Bir tanesi bitsin. Kazandığımızı görün. Yani hata mata olmuyor bu sistemde. Video beğen bölümü de var. Buradan da kolaylıkla, e, jeton kasabiliyorsunuz. Onun dışı yorum yap bölümü var. Buradan kullanıcı adını yazdıktan sonra, e, yorum bölümüne girip jeton kasabiliyorsunuz. Kolaylık, kolaylıkla biz buradan şimdi dört yüz jeton kastık. E, tabii size gösterim amaçlıydı bu. Marketi de göstereyim arkadaşlar size, buranın marketini. Buradan istediğiniz fiyata takipçi satın alabilirsiniz. Takipçi fiyatları da çok ucuz. Mesela örnek diyeyim, bir K Instagram takipçisi hızlı gönderim yapar. bir nokta sekiz olarak fiyatlandırılmış. Fiyatlar gayet uygun ve yüzde elli indirimli şu anlık. Yani fiyatlar ileride artabilir, kaçırmayın derim. Çünkü şu an piyasada, e, bunun altına satan Çok nadir yerler olabilir. Arkadaşlar yeri gelmişken söyleyeyim. Burada marketin güzel bir özelliği ne biliyor musunuz? Buradan kastığınız jetonlarla paraya dönüştürerek buradan takipçi satın alabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bir şey. Ee, hiçbir ücret vermeden kendinizi, kendinize takipçidir, abonedir, her türlü şey satın alabiliyorsunuz. Tabii arkadaşlar e, buradan kendi sayfalarınızı da ekleyebiliyorsunuz. Kendinize e, takipçi ekstra kazabiliyorsunuz, kasabiliyorsunuz. YouTube abone falan, bunları da kasabiliyorsunuz. E, tabii V P üyelik alarak daha fazla da jeton kasabiliyorsunuz. Mesela görüyorsunuz zaten V P üyelik fiyatları da ucuz. Ee, V P üyelik aldığınızda zaten istediğiniz içeriği koyabiliyorsunuz ve sınırsız tıklamaya sahip oluyorsunuz. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Sizler de bu sistemden rahatlıkla para kazanabilirsiniz. Çok basit bir şekilde zaten kazanıyorsunuz. Ee, seri, seri bir şekilde açıp kazanırsınız. Yapacağınız zaten bir şey yok. Direkt siteyi açık bırakacaksınız. Ee, otomatik izlemeye atarsınız. Oradan hızlı hızlı paraları kazanırsınız. Ve direkt hızlı bir şekilde ödeme talebi oluşturursunuz. Paranızı alırsınız. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi takipçideki çekilişleri tekrar devam edecek. Ee, yorum yaparsınız, beni desteklersiniz. Daha da fazla artar bu çekilişler. İyi günler dilerim. Esenle kalın arkadaşlar.